Herkese merhaba. Bir gün ilk videom olduğu için <clears throat> kolay bir ders isteyeceğiz. Uzay ve gezegenler hakkında. Şöyle fen dersimiz altıncı sınıf için şunları söyleyeceğim size. Şimdi hemen bir yere sabitleyeyim telefonu, geliyorum. Evet, sabitledim. Güzel bir yer oldu. Şöyle koyayım. İlk taraftan başlayalım arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle ilk taraf olduğu için böyle yapacağım. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz. Uzay ve gezegenler hakkında bilgiler. Ödev olarak yaptım vardı ve ben yaptım. bir. Güneş sistemi en kısa ve özel anlatımda Güneş ve onun çekim gücünün eskisiyle etraf, <clears throat> etkisiyle etrafında biriken gök cisimleri <clears throat> topluluğudur. Gezegenler ve uyduları gök taşları kuyruk, kuyrukla <clears throat> yıldızlardır. Asteroidler bu topluluğu topluluğun birer parçasıdır. iki. Görüyorsunuz zaten. iki. Sisteme adını veren Güneş ana yıldız olmakla birlikte orta büyüklükte bir yıldızdır. Buna karşılık Güneş sisteminin <clears throat> yıldızdır. Buna karşılık Güneş sisteminin toplam kütlesinin yüzde doksan dokuzu <laughs> doksan dokuz virgül sekizi Güneş'e aittir. Katı bir yüzeye <clears throat> sahip olan <clears throat> olmayan dünyamıza ısı ve ışık yayan bu gaz topluluğunun yaşının dört buçuk dört veya beş milyar yıl olduğu tahmin ediliyor. üç. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Gezegen ise bir yıldızın etrafında hareket eden <clears throat> gök cisim, cisimlere deniyor. Güneşe olan uzak uzak <coughs> konuşmayı unuttum. Uzaklıklarına göre sıralarsak bunlar Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dür. Dünya hariç bütün gezegenler ad-, adlarını Romanya'da Yunan mitolojilerin almışlardır. Mitolojilerinden almıştır işte. dört tam gözükmüyor, o yüzden biraz şöyle almam <laughs> gerekiyor. Telefon düşebilir. Özür dilerim. Şöyle. Heh, gözüküyor şimdi. dört. Güneş sisteminin en büyük gezegeni Jüpiter'dir. Satürn kadar belirgin olmasa da Jüpiter'in ve hatta Neptün ile Uranüs'ün de etrafında halkaları bulunur. Bunlar da gazlardan olduğu için dış gezegenler dünya benzeri bir yapıya <clears throat> sahip olan Merkür, Venüs, Dünya Ma- ve Mars'ta da Mars'a da iç gezegenler denir. beş. Aha, gözükmüyor.
Bir dakika şunu, şunu niye gözükmüyor arkadaşlar? Bir dakika. Şimdi gözüküyor herkese. Böyle yanlış durabilir. Şöyle duralım hatta. Ben okuyayım. Plüton ismiyle bilin, bildiğimiz bir gezegen vardır. Ve Güneş sistemindeki gezegen sayısı sorulduğunda dokuz derdik. Güneşe en yakın gezegen Merkür, Merkür'ken en uzak gezegen Plüton ama iki bin beş yılında Plüton bir gezegen <clears throat> değil, cüce gezegendir olarak kabul edildi. Ve dolayısıyla Güneş'e en uzak gezegen de artık Neptün oldu. Şimdi diğer sayfaya geçiyoruz arkadaşlar. Böylece hafta ilk dersimiz gidiyor. Bitiyor daha doğrusu. Evet, şimdi tekrar şu telefonu şuraya alalım. Gözükmeyebilir biraz. <clears throat> Bir. Dünya. Neyse, bir. Dünya. Üzerinde yaşam olduğu bilinen tek gezegendir. Tek doğal uydusu Ay'dır. Halkası yoktur. Güneşe Güneşe üçüncü yakın olandır. Ma- Mars iki. Kızıl gezegen olarak bilinir. Çünkü yüzeyinde demir oksit vardır. İki adet uydusu vardır. Halkası yoktur. <clears throat> üç. Jüpiter. En büyük gezegendir. Dev gezegendir. yetmişten fazla uydusu vardır. Jüpiter'in en büyük uydusu Ganymede'dir. Ganimet yani Türkçesi. dört. Satürn. Jüpiter'den sonra, evet gözüküyor. Jüpiter'den sonra en büyük gezegendir. Belirgin bir halkası vardır. seksenden fazla uydusu, elli var uydusu uydusu vardır. Ve en fazla uydusu olan gezegendir. En büyük uydusu Titan'dır. <clears throat> beş. Uranüs. Bir saat gözüküyor. Güneş sistemine en yakın yedinci gezegendir. Dönüş yolundan dolayı yuvarlanan varil görünümündeki <clears throat> varil görünümündedir. yirmiden fazla uydusu vardır. Halkası vardır. altı. Neptün. Güneşe yakınlık bakımında sekizinci gezegen. Ne? sekizinci gezegen. Ya e sekizinci gezegen aleti rengi vardır. Ya, mavi rengi vardır. Halkası vardır. <clears throat> Rengi vardır. Halkası vardır. Ondan fazla uydusu vardır. Not. Karasal gezegenlerin uh, halkaları yoktur. Tüm gazsal gezegenlerin halkası vardır. Meteor. Uzayda serbest halde dolaşan üzerinde demir diket gibi göz, göz, gök cisimdir.
<clears throat> Gök, göktaşı, meteorit. Meteorların atmosfere girerek yeryüzüne ulaşan parçalarıdır. Asteroid hem güneş etrafında hem de kendi etrafında dolaşan kaya parçasıdır. Evet arkadaşlar, biraz konuşamadım. İnşallah anlamışsınızdır. Çünkü daha on üç, on iki yaşındayım. İlk dersimiz buydu. Diğer derslerde e, asteroid kuşağıyla ve güneş tutulması, ay tutulması işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.